Detoks tedavisi hamilelik dönemimizi başlıca kolaylaştıran tedavi yöntemlerinden biridir. Hamilemize gebelik öncesinde ve sonrasında eğer detoks tedavisine başlarsak, yani vücudumuzdaki tüm detoks tedavisi hamilelik dönemimizi başlıca kolaylaştıran tedavi yöntemlerinden biridir. Hamilemize gebelik öncesinde ve sonrasında eğer detoks tedavisine başlarsak, yani vücudumuzdaki tüm hormonlardan arındırır, benzer şekilde ağır metalleri vücudundan uzaklaştırırsak ilk önce gebeliğimizin başındaki bulantı kusmaların büyük bir çoğunluğundan kurtulmuş oluruz. Çünkü bulantı kusmaların en büyük sebeplerinden birinin vücuttaki yüklenmiş hormonlar ve ağır metaller olduğunu bilmekteyiz. Yine daha sonrasında bazı gebelerimizde sebebini açıklayamadığımız kanamalarımız olmaktadır. Yine benzer şekilde karaciğerin üzerindeki yüklenmeyi kaldırdığımızda, yani vücutta ekstra bir yabancı hormon olmadığında bu hastalarımızda bu açıklanamayan kanama sorunlarının olmadığını görmek. Yüklenmeyi kaldırdığımızda, yani vücutta ekstra bir yabancı hormon olmadığında bu hastalarımızda bu açıklanamayan kanama sorunlarının olmadığını görmekte ve ilerleyen gebelik dönemlerinde bebeğin eşinin daha sağlıklı olmadığında bu hastalarımızda bu açıklanamayan kanama sorunlarının olmadığını görmekte ve ilerleyen gebelik